Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün vlog 2'yi çekiyorum. Ondan önce size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Vlogu paylaştım. Paylaştıktan böyle bir dakika bile <laughs> geçmeden 3 like oldu. Çok teşekkürler. 4 izlenme falan oldu yani. Acaba diğer vlog atana kadar ne olacak? Neyse. Diğer vlogu bitirdiğim yerdeyim hala. Bugün yani benim amacım şu vloglarda daha çok uzun yapmak ve hani daha fazla video falan, daha fazla yani videonun içine daha fazla şey koymak, içerik koymak. Bu sefer başka bir yerdeyim. Evet, iki tane vlog serisi yaptım. Orada da aynı yerlerdeyim. Gördüğünüz gibi zaten ilk vlogda galiba söyledim nerede olduğumu. Yine de söyleyeyim, Club Med diye bir yerdeyim. Arkadaşlar güzel bir yer, sadece birkaç sene önce gelmiştim buraya. O yüzden pek hatırlamıyorum ne var ne yok diye. Bayağı spor falan yerler var. Bayağı yerler var aslında. O yüzden onların hepsini yapmaya çalışacağım. Hepsinin de videosunu çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar her akşam vlog gelecek. Tabi her vloga ön izlenme 3 like gelirse en az. Eminim olur. Neyse. Şimdi ben buradan çıkacağım. Odamız daha hazır değil. Saat galiba 10 küsur, hiç bakmadım. Yani odamız hazır olunca yine video açacağım. Bir şey olursa da video açacağım. Neyse. Bir sonraki kesitte görüşürüz. Evet arkadaşlar. O çektiğim klipten sonra ikinci klipi çekiyorum. Şöyle söyleyeyim. O zamandan şimdiye kadar denize girdim. Biraz kurulandı falan. Böyle birkaç saat Call of Duty oynadım. Birkaç saat dedim, böyle bir saat falan olabilir. Çok zaman geçmedi ondan. Şimdi ben biraz oteli tanıtmak istiyorum size. Çünkü ben 2019'da en son gelmiştim buraya ve pek hatırlamıyorum buraları. Sadece ana yerini hatırlıyorum. O yüzden diğer yerleri hem ben de gezeceğim hem de size göstereceğim. Şimdi hemen şu an gördüğüm yerlere bir göstereyim. Bu arada arkadaşlar 720p görüyorsunuz bu videoyu. Kusura bakmayın. En azından 720p iyi ama istersen 1080 çekebilirim, istersen 4K çekebilirim ama şöyle bir şey var. Aynı güne yetiştiremem öyle yaparsam. Çünkü çok uzun alıyor indirmek ve hani böyle ilk önce indireceğim, editleyeceğim, editledikten sonra yeniden indireceğim, sonra video açacağım falan. Bir gün falan geçiyor. O yüzden geç gelecek. O da olmasını istemiyorum. Neyse. O yüzden ben şimdi hemen şu an gördüğüm yerleri bir göstereyim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle şurası şöyle.
Güzel. Yeşillik alan. Burada futbolda oynanır bayağı iyi. Neyse. Burada bayağı şezlonglar falan var. Burası böyle dinleme alanı, böyle koşma alanı falan böyle. İşte futbol falan oynanır bayağı iyi burada. Öyle söyleyeyim. Neyse. Gördüğünüz gibi şurası. Şurada havuz falan var. Üstünde de havuz var. Şurası otel arkadaşlar. Şimdi başlığı görüyorsunuz herhalde. Odamı tanıttım. Geçici odamı tanıttım. Onun ne anlama geldiğini anlamak istiyorsanız şöyle söyleyeyim. Ne derim? 2 geceliğine şurada otelde kalacağız. Ondan sonra da diğer şu daha iyi, daha büyük böyle adını unuttum da böyle değişik bir şey. Onu gösteririm size zaten 2 gün sonra. Neyse. Şöyle çadırlar var bayağı yerlerde bakın. Oralarda da var. Şurada böyle. Böyle bir yer. Onlardan bayağı var orada. Hatta ben şu giriş videosunu orada çektim. Neyse. Gördüğünüz gibi orada bir bar var. Oradan böyle içecek, yemek falan sipariş edebiliyorsunuz. Orada restoran var şuralarda. Buraya doğru. Full restoran gidiyor. Orada bakın. Orasını görüyor musunuz? Orada iki tane masa tenisi şeyi var. Nedir adı? Anladınız işte. İki tane yer var masa tenisi oynayabilmek için. Orası da yine o yeşillik alan gibi aynı yer. Şöyle çadırlar falan var işte. Aa, şurası. Arkadaşlar yani bir önceki vlogda da dediğim gibi yani Call of Duty videoları ve yayınları da bayağı başlayacak geldiğinde. Neyse, koştum şuraya doğru. Okey, güzel. Burası da böyle bayağı dinlenme alanı var ha orada. Böyle gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle. Şurası dinlenme alanı, hani böyle lobi gibi ama lobi değil. Lobiyi de gösteririm. Şurada gördüğünüz gibi otelin diğer tarafları falan var. Buraları daha gezmedim. Oralara gideceğim. Ondan önce gördüğünüz gibi şurada masa tenisi şeyleri var. Orada da bir tane var. Ondan sonra burası zaten bahçe gibi yer. Buradan map'ten görebiliyorsunuz. 30 derece <laughs> bayağı sıcak bu arada. Hani odaları görebiliyorsunuz falan. Biz daha oda nerede olduğunu bilmiyoruz. Odanın numarasını da bilmiyoruz. Ama gördüğünüz gibi burada bayağı spor var dediğim gibi. Tenis var, böyle basket var, futbol var. Ok atma şey var, tenis var. <laughs> Tenis var. Yine tenis galiba. Aynen, burada da yine tenis var.
Şöyle. Ondan sonra evet, denizi göstereceğim. Ondan önce şöyle söyleyeyim, denizde böyle su kayağı falan yapabiliyoruz. Bir sonraki vloglarda falan ya da bir sonraki vlogda bile belki bu vlogda ama zannetmiyorum. Su kayağı videosunu gösteririm size. Çekebilirsem. Şimdi bayağı yer var. Biz bak dediğim gibi ilk 2 gün otelde kalacağız. Diğer 9 gün daha iyi evlerde kalacağız. Diğer vlogları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şurada böyle pek göremedim ne olduğunu ama böyle yer var işte. Bakın. Ha, orada bar gibi bir yer var. Ben şimdi gidip bir denizi göstereyim size. Ah, oraya doğru yürüyeceğim. Kesmeyeceğim. Ah, keşke skuterumu orada bırakmasaydım ben. <laughs> Neyse. O zaten biraz sıkıcı oldu. Biraz koşayım ben. Şurada biraz değiştirme şeyleri var. Böyle duş alma şeyi var. Ondan sonra evet. Şurada böyle şeyler var. Adlarını unuttum. Böyle şeyler var ama. Buradan gidiyorsunuz aşağı, burada scooter ya da başka bir şey kullanıyorsanız buradan gidebilirsiniz. Ondan sonra bu işte sahil. Şuraya doğru gidiyor. Bakın. Şurada camlar falan var işte. Şöyle şurada çöp falan. Şuraya doğru gidiyor. Buraya doğru da gidiyor. Şöyle deniz. Bakın. Girdim denize. O kadar güzel bir deniz ki. Anlatamam. Yani şimdi göstereceğim. Gerçekten çok temiz. Nereye giderseniz gidin en altını bile görebiliyorsunuz. Çok temiz, çok güzel gerçekten. İnşallah bu vlogu buraya kadar izliyorsunuzdur. Neyse, gördüğünüz gibi çok güzel bir deniz. Bakın. Baya güzel. Dediğim gibi ben denizin altında da video çekerdim ama yani telefonum dayanabilir ama bu beyaz şey ne lan? <laughs> Telefona benziyor. Yok değil herhalde. Neyse. Çekerdim ama mesela elimden kaydı diyelim denizin içinde. Ne oldu? Öldük. Telefon gitti. Bütün kayıt şeyleri gitti. Bütün telefonum gitti. Oyunlarım gitti. Fotoğraflarım gitti. Bütün kaydettiğim şeyler falan gitti. O yüzden denizin altında video çekmiyorum. Neyse yani şu anlık gezi böyle. Ben biraz daha gezip tabii göstereceğim size şimdi. Arkadaşlar dediğim gibi abone olup bildirimleri açarsanız diğer vloglarımı da izleyebilirsiniz.
Şöyle bir yer var. Burada dalma şeyleri de var. Su kayağı da var. Dediğim gibi. Bayağı şeyler var burada. Full spor yani. Neyse. Şu anlık böyle. Başka yer keşfedersem ya da bir şey ilginç bulursam yine videoyu yeniden geri açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir değişik bir şey oldu. Odamız temizlenmiş. İki tane oda aldım. Bir tanesi aslında yani tam belli değil. Bir tanesi bir kişilik, diğeri de iki kişilik. Ya annem bir kişilikte kalacak, babam ve ben iki kişilikte kalacağız ya da ben tek başıma kalacağım. Annem babam başka odada kalacak. Şimdi ben kendim belki kalacağım. Odayı bir göstereyim. Şimdi önüne geldim. Hemen kamerayı çevirip gösteriyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi 449. Sözlerim şuraya park edeyim. Bir saniye. Niye açılmıyor? Şu bilekliğimi aldım. Heh, açtım, tamam. Arkadaşlar bir kişilik dediğim gibi yani ufak. Bu zaten geçici. 2 günlük. Ondan sonra zaten üçümüz aynı büyük eve gideceğiz. Şimdi ilk önce şuraya ışıklar nasıl açılıyor ya? Ya vallahi hiç bilmiyorum. Şurası banyo. Önce şurada musluk var. Şurada şey var. Şurada banyo var. Böyle. Tek kişilik dediğim gibi, o yüzden biraz ufak gözükebilir. Şurada bir televizyon var. Onun olmasına şaşırdım. Burada şey var. Bu var. Bir de mini bar var. Burada bir sandalye koymuşlar. Burada da işte sandalyeme koyarım, <laughs> video editlerim. Şurası zaten klozet. Şeyler, eşyalarını koymak için. Bakın arkadaşlar, bu tamam, burası yatak. Vay. Burada arama şey var. Araba falan çağırabiliyorsunuz. Aa, burayı görmedim. Burada da yine bir tane daha ayna var. Işıklar falan var. Böyle gördüğünüz gibi. Kullanmayacağım şeyler var burada. Burada böyle. Burası da açılmıyor. Burada da bir tane daha sandalye var. Burada çöp var. Bu odayı alırken manzarası dediler ama bence bayağı güzel bir manzarası var. Şöyle küçük resim yapmak için şu camı aç. Burada da böyle küçük resmi bunu yapacağım. O yüzden bir bunun fotoğrafını şimdi ben çekmem lazım da. Tamam, bu iyi. Perdeleri kapatıp açabiliyorsunuz. Zaten perdeler onun için var. Böyle bu benim belki kalabileceğim oda. Şimdi ben diğer odayı göstereceğim size. Orası nasıl olduğuna bir bakın. Orası daha büyük çünkü iki kişilik. Bu bir. Kapatayım şunu. Diğer odaya gideceğim şimdi ben. Tamam mı?
Tamam. Geldim şimdi. Diğer odaya gidiyorum. Tamam mı? Oraya göstereceğim. Dediğim gibi ben kendim kalmayı daha çok seviyorum. O da zaten küçük ama ben full her zaman odada kalmayacağım. Yani duş alacağım oradan. Uyuyacağım, dinleneceğim öyle. Onun dışında full otelde geçeceğiz. Şimdi diğeri <laughs> troll bir numara 431. Şimdi hemen içeri gelip oranın da bir görüntüsü göstereyim. Sonra kararımı vereceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle açayım. Zaten açıkta. Şöyle. Şurası. Ne gibi. Böyle. Kıyafet koyma yeri. Burası da öyle. Buralar da öyle. Burada işte kasa var, mini bar var. Şurada televizyon var. Şurada ayna var. Şurada böyle şeyler var. Şurası şöyle manzara böyle çok güzel. Fotoğrafını da çektim. Böyle de yataklar işte. Şimdi banyoyu göstereyim. Evet arkadaşlar. Banyoda böyle duş var. Biraz daha büyük. Ama benim banyomun alanı daha büyük. Şurada şöyle. Şu ışıklandırmaları bu arada çok güzel. Böyle söyleyeyim. Böyle yani. Şimdi ben hemen kararımı veriyorum. Evet arkadaşlar, kararımı verdim. Kendi odamda kalıyorum. Şimdi. Okay. Şimdi. Yani biraz küçük olabilir ama tek kişilik olduğu için pek bir şey bekleyemiyorum. Zaten sadece iki gece, yani bir iki vlog attıktan sonra başka yere gideceğiz. Ya şurada manzarası daha mı iyi acaba ya? Yani şey, küçük resim için. Neyse. Artık ben buraya kurulacağım. Dediğim gibi her vloga 10 izlenme ve 3 like gelirse yeni vlog atıyorum. Yani ben şimdi buradayım. İlginç bir şey olursa ya da işte ne adı, bir şey yaparsam falan yine videoyu geri açacağım. Evet arkadaşlar, şarjım bayağı az ama ondan önce bir şey göstermek istiyorum. Böyle manzaraya bakayım derken şurada. Ha, bakın. Orada bir tane futbol topu var. Tam görüyorsunuz herhalde zaten, tam şurada. Yani o nasıl gitti oraya? Şuradan göstereyim, daha güzel gözüküyor. Hı. Ya o nasıl gitti? Onu gerçekten bayağı merak ediyorum.
Onu bir göstermek istedim. Neyse. Sonraki video kesitinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birkaç krep aldım. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Ve şey diyeceğim, ne dedim? Odamdan çıktım, şimdi saat 4. Belki yeniden denize giderim. Gitmezsem de işte yeniden bir yere gidersem videoyu yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, şurayı göstermek istedim size. Bayağı güzel buldum. Şöyle. Orada da ördekler falan var. Suyun rengi çok güzel. Neyse, biraz daha gezip otelin biraz daha turunu şey yapacağım. Evet arkadaşlar, kısacası yani ben gösterdiğim o köprüden gittim buraya. Orası zaten full yeşillikli falan, pek bir şey yok. Yani bir köprü var, bir de dere falan var. Burada zaten sahil, deniz falan. Burası böyle dinlenme yeri. Burada böyle rezervasyona özel restoranlar falan var. Şöyle. Şurası böyle ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde restoran falan yani değil de normalde öyle koymuş işte. Bu akşam için özel herhalde. Şöyle şurası da böyle. Biraz daha gezip yine yani daha gezmedim. Yani biraz daha gezip videoyu yeniden açacağım. Evet arkadaşlar, kısacası zaten böyle gidiyor. Şöyle. Orada yine restoranlar falan var. Yani pek bir şey yok buralarda. Daha gerilere gidip göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi burada havuz falan var. Ha, orası. Aynen. Tamam. Ben bir yer hatırlamıştım da olmayınca şaşırdım. Burasıymış. Neyse, buradaki dağlar da bayağı güzel ha. Neyse. Burayı hatırlıyorum ya şimdi. Aa, burada da restoran bitiyor işte. Bayağı uzun yol. Şurada havuz var. <clears throat> Sesim gitti lan. Böyle burası havuz. Böyle bar falan var. Böyle parti falan oluyor arada bir. Böyle yani. Otel neredeyse böyle daha büyük tabii. Daha sahili falan gezmedik sizinle. Daha o video kesitlerini ya bu vlogda koyarım ya da başka vlogda koyarım. Yani üçüncü ya da dördüncü falan. Bu zaten ikinci. Neyse, böyle yani. Yeniden videoya başlatırım ben. Evet arkadaşlar, şimdi en son galiba krep yediğimin videosunu çekmiştim. Ondan sonra ne yaptığımı anlatayım. Biraz gezdim otele. Sonra denize girdim. Ondan sonra da geldim, odamdayım şu an. Duş alacağım. Ondan sonra hazırlanıp yemeğe gideceğim. Şöyle gördüğünüz gibi kıyafetlerimi buraya hazırladım. Neden full beyaz giydi merak ediyorsanız şöyle. Hatta ayakkabılarım da beyaz, onu da göstereceğim birazdan. Duşa girdikten sonra. Neden Beyaz giydim. Her akşam böyle bir renk ya da bir tarz falan şey yapıyorlar. Bu akşam beyaz akşamıymış. Yani full beyaz giyineceğiz. Yani tabii zorunlu değil. İsteyen giyiyor. Ben de her şey beyaz olduğu için ben de giyeyim dedim. Neyse. Şimdi ben duşa gireceğim. Dur, telefonumu şarj çakacağım. Şarjı çok az. Ondan sonra da duştan sonra videoyu yeniden açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi duştan çıktım. Yani şöyle söyleyeyim. Bir gün geçti burada kalmakla. Size düşüncelerimi hemen bir paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ilk önce yani o da normalde ben buradan çok daha büyük odalarda kalıyorum. Zaten biliyorsunuz önceki vloglarımı izliyorsanız. Ama yani tek başıma yaşamam falan bayağı gerçekten eğlenceli. Ve manzara da bayağı güzel gösterdiğim gibi. Yani ben bayağı beğeniyorum dediğim gibi. Ben de öneririm sizin buraya gelmenizi. Sadece <laughs> benim odama gelmeyin ve <laughs> yani hadi oda numaramı falan gösterdim o zamana kadar ve neyse, yani dediğim gibi ben bayağı beğendim. 10 üzerinden 9 vereyim. Çünkü daha akşam yemeğini de yemedim ha. Yani daha yemek tatmadım da kahvaltı yemedim, öğlen yemeği yemedim. Sadece birkaç tane krep yedim. Öyle yani pek bir şey de yemedim. Akşam yemeğini de yiyip akşamleyin hani şöyle olacak herhalde bu videonun devamı. Akşam yemeği yiyeceğim. Belki istersem yemeğin fotoğrafını çekerim. Ve atarım şeye, şu an vloga. Ve ondan sonra bara falan giderim ya da bir yere dinlenirim. Orada video çekerim. Sonra odama gelip dinlenip uyuyacağım. Uyumadan önce de videoyu kapatırım herhalde. Editleyip atarım. Sonra uyurum. Dediğim gibi her akşam vloglar geliyor. Bugün 2 tane vlog atmış oldum. Gerçekten bayağı eğleniyorum ve bayağı güzel. Hayatımda ilk defa böyle ne, anladınız işte. Ben hemen kıyafetlerimi de giydim. Hemen aynaya geçip göstereyim. Bu arada ondan önce arkadaşlar gerçekten yeni öğreniyorum. Şu camları açmaya çalıştım ya. Bir açamadım. Biraz daha zorlasam açılacak. Hemen bir göstereyim. Şöyle arkadaşlar, ben şöyle yapmaya falan çalıştım. Açamadım. Biraz daha zorlayınca hemen açılıyormuş. Şöyle gördüğünüz gibi. Telefon düşmesin yeter. Küçük resmi bile ayarladım yani şu an bu videodan editledim de.
Şöyle kapatalım. Gerçekten bayağı beğeniyorum buraya. Neyse hemen kıyafetlerimi göstereyim. Ayakkabım annemin ve babamın odasında kalmış. Çorapla yürüyorum amına koyayım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada. Top burada güneş olduğu için yani gölge vardı işte. O yüzden pek göremedim. Gösteremedim. Top orada. Neyse. Şu ayakkabıları gidip de göstereyim artık. <laughs> Evet arkadaşlar, sonunda geldim. Bakın full beyaz giymeye çalıştım. Ayakkabılarım da bayağı güzel, çok seviyorum. Arkadaşlar nedense içimden şuraya aşağı bir şey atasım var nedense. Ama atacak bir şey yok. Bakalım. Aşağıda ne var? Telefon düşmesin de yoksa her şey gider. Bir saniye. Ah, tamam. Kapattık vallahi. Neyse şimdi ben yemeğe gideceğim. Ondan sonra da yine yani bundan sonra direkt yine kesitleri çekeceğim. Öyle yani <laughs> pek diyecek bir şey yok. Öyle. Neyse sonraki kesiti açacağım şimdi. Evet arkadaşlar, herhalde koymuşumdur yemekleri. Biraz önce video başlatmadan önce koymadıysam da şimdi ilk önce çıkmıştır. Neden nefes nefese kaldığımı sorarsanız arkadaşlar, buraya full koştum. Bayağı uzun koştum. Adama geldim bir skuterumu almak için. Sıkıldım, ben de bir videoya başlayayım dedim. Şu kapıyı açalım. Bismillah. Şu skuturu alalım da. Neyse arkadaşlar, size önemli bir şey demek istiyorum. Şu elektrik boşuna olmasın. Evet arkadaşlar, bir şey demek istiyorum. Lütfen yani mesela bilgisayarınız, iPhone'iniz ya da telefonunuz boşta duruyorsa sesini bile kapatsanız olur. Videomu ya izlerseniz yani arda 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 öyle bir replay gibi bir tuş var orada, onu tıklarsanız sizin dokunmanıza gerek kalmıyor. Otomatik kendisi video bitince yeniden başlatıyor. Benim videomu koyarsanız çok sevinirim. İzlenme saatine çok ihtiyacım var. Arkadaşlar lütfen yaparsanız çok sevinirim. Asansörü çağırdım şimdi. Neyse arkadaşlar, birazdan videoyu yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, şu an odama gidiyorum. Koridorda her zaman sessiz konuşuyorum. Neden bilmiyorum. Kimse yokken bile. Neyse. Akşam evinden sonra işte geldim. Biraz yorgunum. Saat 12'yi geçti.
İlk günün yorgunluğundan herhalde, normalde yorgun olmazdım. Şimdi odama gidiyorum. Odamda da biraz konuşma yapacağım. Sonra vlogu bitirip vlogu editleyeceğim. Atacağım. Biraz Call of Duty oynayacağım. Ondan sonra da uyurum herhalde. Bir saniye, ben bir şu kapıyı açayım. İçeride konuşmama devam edeceğim. Evet arkadaşlar, odama geldim. Gördüğünüz gibi. Oyuna hazırlanıyorum. Şimdi vlogu bitireceğim arkadaşlar. Ondan önce yani vlog attım birinci. Var ya, çok iyi izlendi çok kısa zamanda. Çok iyi like aldı. Yorumlar da geldi. <laughs> O yüzden teşekkürler. Bugün güzeldi. Bayağı da beğeniyorum burayı. Şimdi dediğim gibi videoyu editleyeceğim, açacağım. Biraz Call of Duty oynarım herhalde. Ondan sonra biraz uyurum direkt. Uyanınca zaten alarmı kuracağım. Uyanacağım. Vlog çekeceğim akşama kadar. Akşam da editleyip atıyorum. Yani her akşam geliyor zaten. Neyse. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız her vlogumu bir de her videolarımı falan bildirim gelecek size. Oradan izleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz.